Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, şimdi bu server bakalım ilk olarak Türk mü? Evet, Türk. Şimdi hemen biz buradaki insanların evini soyacağız ve bunları sinir edeceğiz. Yanında ne Defne var ne, ne Dudu var ne de Almendra veya Gece var. Şimdi sinir edeceğiz. Hadi o zaman karakterlerimizi hazırlayalım direkt. İlk olarak bir ev alacağım ki insanlar beni görmesin. Şu anlık. No on üçe geldim şu an. Hangi eve alacağım ona bakacağım. Rastgele bir ev alacağım büyük bir ihtimalle. Şunu alayım gitsin ya. Arkadaşlar ben Robux'suzken falan insanlar beni sinir ediyordu. Sürekli evimi soyuyorlardı. Robux'luyken de şu anda öyle. Şimdi sıra bende. Böyle bir şey daha önce hiç yaptığımı hatırlamıyorum. Hep insanlarla R P yapıyordum ama şimdi insanları sinir etme zamanı. Şurada halledeceğim. İlk olarak ten rengimizi şöyle siyah yapalım. Şöyle siyah bir yüz. Hemen şuradan simsiyah bir üst aldım. Şuradan da hemen simsiyah bir alt alıyorum. Direktman saçımı çıkaracağım. Sonra hemen şuradan küpelerimi çıkarıyorum. Son olarak kendimi küçülteceğim. Şuradan hemen I, e, I D falan yazan kısımdan kendimi en küçük boya getiriyorum ve hemen Allah bismillah aşağıda malzemelerimi almaya geçiyorum. İlk olarak hemen şuradan bir malzemelerimi alayım. Olmazsa olmaz şu şekilde torbamız. Olmazsa olmamız bu işlerde bombamız. Ve son olarak saklanmak için propslarımız. Şimdi hemen bir kurban evi bulalım. Çıkalım şu evden biz. Evi de silelim. Şöyle. Şuradaki ev hemen bana çok yakın. Gözümü diktim hemen gidiyorum. Chatte ne ol chatte ne konuşuluyor gram haberim yok. Amiyeler. Hemen şöyle eve. Evde var mı yok mu umurumda değil ben. Direktman çatır çatır gir. Bu arada şeyin nerede olduğunu inşallah unutmamışımdır ama koş. Ee, şöyle. Şöyle şuraya bombamızı koyalım. Koyduk bombayı ve parayı aldık. Güvenlik seni buldu diyor. Tamam bulsun kanka. Evi sildi. Olamaz. Neyse bir şey olmaz. Gidip başka ev bulayım. Şimdi şurada bir ev var ama aşırı insan var evin etrafında. Şimdi ben bu gizlice bu eve sızacağım. Haydi bismillah. Şimdi propsları iki dakikalığına bırakacağım. Şuraya şu şekilde merdiven koydum.
Çıkacağım. Hemen şunu kaldırayım. <laughs> Sonra buradaki a, tuvaletin şeyi vardı. Bir kapısı, orayı arıyorum şu an. <laughs> Uğraşırken evi sildi de. Vicdansızlığı. Allah'tan şurada böyle paralı bir ev buldum Miko. Evet şimdi, şimdi, şimdi evin içine girelim. Girilmiyor. Hah girdim, güzel. Şimdi buraya, ha tamam. Bir dakika ne? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi oyalanmadan evin üst katına gidelim. Şimdi hemen üst kata çıkacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimse bana olmuyor demiyor değil mi? Güzel. Bu evin zaten kasasını birçok kişi bilir. Patlattım. Beni yakalayamadın. Hemen güvenlik beni bulmadan şuraya kaçayım. Miko paraları çaldım. Neredeydi paraları? Söyle, söyle. Şimdi büyük bir ihtimalle ev kalmadı. <laughs> Sanki şurada bir ev gördüm ama. Ah burada. Yeni kurbanımız Sur, Su, Surut L H P. Hadi bakalım bismillah. Evin direkt kapısı açık bu arada. Ben çatır çutur giriyorum. Evin kasası nerede onu unuttum bu arada. Orada mıydı? Değil. Allah kahretsin. Allah kahretsin, kahretsin. Patlat, patlat, patlat. Patlat. Sonra şöyle Allah'ım. Oldu, yaptık, başardık. Şimdi utanmadan eve bir daha gidiyorum ve şuraya bir e-mail bırakacağım. Evini soydum aşko diye e-mail gönderdim. Aslında mektup ama ben de eskiden e-mail yazdığı için o kısımda e-mail diyorum. Ve şurada şimdi onu çok rahatsız ettim. Ya da bir dakika, ben niye evin içine girmiyorum ki? Aman mıyım? Allah kahır bela, Allah kahır bela. Bu evin arka kapısı var mıydı diye bakacağım şimdi de. Arka penceresi. Kahretsin, geliyor geliyor geliyor. Işınlan. Evden yarı yarı çıktı. Eve girmenin tam zamanı. Koş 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 Luna. Kahretsin neredeymiş. Geri koş. Bunlar eskiden çıkılıyordu sanki ya. Hizmetçi çabuk kahvemi getir. Çabuk. Tabii efendim, hemen getiriyorum. Hadi ya, çene yapma, kahve yap. Şu kahveyi de hazırladım, bir götüreyim. Yine hızlı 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 hızlı.
Evet arkadaşlar, daha fazla canınız sıkılmasın. Tabii o kısmı yok sayın siz. Evet arkadaşlar, bugün herkesin parasını sorduk ve bu sayede az önce gösterdiğim gibi zengin olduk. Ama çok şaşırdım. Hiç kimse beni banlamadı. Banlamaya çalıştı da banlayamadı daha doğrusu. Genellikle evlerini sildiler. Evet, aslında o da mantıklı ama şimdi size bir hile göstereceğim. Ama o hileleri bir sonraki videomda göstereyim. O zaman abone olmayı, like atmayı, eğer videoyu sevdiysen yorumlara kalp koy. Abone, abone ve abone. Görüşürüz.